Selamünaleyküm. İsmim Güven Can. Kırıkkale Meslek Yüksekokulu Kontrol ve Otomasyon Bölümü öğrencisiyim. Nesnelerin İnterneti I O T dersinin ikinci ödevi olan Wi-Fi üzerinden L E D yakıp söndürme, buzzer ve röle açıp kapama ödevini yapacağız bugün. Ee, ve e, WeMos Arduino modülümüz D bir R bir modülünün D dokuz pininin çıkışına yine L E D'imiz, buzzer'ımız ve röle kartımız bağlı. Burada e, yaz, yazılan programı şu şekilde program yazıldı, derlendi. Şurada bizim programımızda yazılı olan I P adresimizi şurada programımızı görüyoruz. Burada programımızın üzerinde internet üzerinden şuraya bastığımızda ledlerimiz, ledimiz yanacak, rölemiz çekecek, buzzer'ımız ötecek, konumu tersi dönecek. Tekrar buradan kapattığımızda bu şekilde çalışan bir devremiz var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.